FlashpointTR'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Özgür. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla tekrar karşınızdayız. Evet. Ee, şimdi bu duyuru videosu çekiliş videosu. Çekiliş videosu işte e, bu çekiliş videosunda ne yapacağız, neler vereceğiz, bunları size tek tek açıklayacağım. Öncelikle bu videoyu izleyenler lütfen videoyu kapatmasın ee, ve bu çekilişi vereceğimden emin olabilirsiniz. Hani premium çekilişi açıklandı, bak şurada gördüğünüz gibi burada olmuş, bitti premium çekilişi, bin iki yüz yetmiş sekiz görüntülenme almış, bu beş yüz otuz altı biraz az ama bu premium çekilişini açıkladım. Hani ve verdiklerim de var. Hani e, bir kişi aklıma gelse söyleyeceğim. E, kime vermiştim? Heh, Burak Kestane. Buna selamlar olsun. E, bu da e, aldığı için teşekkür ediyoruz. Premium çekilişini verdik. Güle güle kullanıyorsun inşallah kardeşim. Kapıyı biraz sert çarptı. Kusura bakmayın. Ee, bir dakika. Şimdi çekilişimize gelelim. Evet, bu çekilişte neler vereceğim? iki adet C S G O. Ee, bir dakika arkadaşlar, kapı oda baskını oldu. Tekrar. Ee, evet arkadaşlar, tekrar geldim. Ee, oda baskını olduğu için kusura bakmayın. Ve şimdi vereceğim şeyleri size söyleyeceğim tek tek. iki adet C S G O dediğim gibi önceki şey, e, part, part mı diyeyim bilmiyorum, oda baskını olmadan önce. iki adet C S G O, bir adet de premium. Premium T L altmış T L olacak. Ee, yani bu sefer on beş T L olmayacak. Çünkü hani on beş T L verenler e, ve bir, bir şey veriyor işte Minecraft işte otur yer o siteler falan e, veriyor. İşte on beş T L bazen kazık atabiliyorlar. Onları da buradan sövüyorum ama içimden sövüyorum tabii, ayıp olmasın. Onlar da iste ayıp olmasın. Onlar işte namussuzluk yapmışlar. Yani bir arkadaşım da öyle aldı. on beş T L, on beş T L'si boşa gitti hani. Neyse, günahları onların boynuna. Yine de evet. Şimdi premium hesap ve iki adet C S G O veriyoruz. Evet. Şimdi e, sizlere e, sizler için yapmanız gerekenler, e, ben kendi bir kanal oluşturdum. Yeni bir kanal oluşturdum. İşte kendime işte böyle bir kapak fotoğrafı falan var. Kapak fotoğrafında düzenlemeyi düşünüyorum. Buradaki, buradaki falan, şu kapak fotoğrafı, arka kapak, profil fotoğrafı, işte o tür şeyler. O tür şeyleri biz hallederiz. Ee, işte yapmanız gerekenler ilk önce söyleyeyim. Ee, bu yeni kanalımdaki yeni kanalıma abone olun. Bu kadar, çünkü eski yeni kanalımda üç, üç tane video yok. Yeni kanalıma abone olun. Eski kanalımda ise şu son üç videoyu, şu bir, iki, üç, şu üç videoyu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Yani çok mutlu olurum. Lütfen arkadaşlar, çok mutlu olurum. Bu son üç videoyu da beğenmeniz, yani hani motivasyon am-, amacıyla yaptım bunu da. Ben beğeniden bir sorun olmaz diye düşünüyorum. Ee, linki aşağıda bulabilirsiniz. Yeni kanal, es-, yeni kanal, eski kanal. Ee, işte bu gön-, bu gönderiye like atmanız lazım. Şimdi ben bunu YouTube'a atacağım. Siz de buna like atmanız lazım. Ee, bir de En önemlisi bak, buna o kadar dikkat edeceğim ki arkadaşlar, bak bunu yapmayanı gerçekten de direkt eliyorum. Şimdi kendi Facebook adresinizi veriyorsunuz yorumlarda ve o Facebook adresinde de herkese açık bir şekilde şu gönderiyi paylaşmanızı istiyorum. Ki herkes bunu görsün, herkes bundan böyle şey olsun, anladın mı? Herkes bundan faydalansın, herkes katılsın ve abone sayım artsın. Tabii ki de bu abone sayım artması lazım. Ve şu e, yeni kanal, eski kanalda iki yüz abone ya da yüz abone arası açıklayacağım. E, es-, yeni kanalımda. Şimdi yeni kanalım dört abone, o da benim arkadaşlarım zaten. Şimdi bu gönderiyi herkes açık e, paylaşmanız lazım. Paylaştığınızdan emin olmak için Facebook adresinizi de e, vermeniz lazım. Yani aşağıda yorumlara, buraya yorum atıyorsunuz zaten, aşağıda yorumlara vermeniz lazım Facebook adresini, isminizi falan zaten onları siz kendiniz biliyorsunuz. İsminizi falan o tür şeyleri vermeniz. Bir de Steam isminizi, çünkü C S G O'yu vereceğiz işte. Hani, e, Steam isminizi hediye olarak ya da hediye olarak atacağız. Biz alacağız yani, size gift code olarak atacağız bu şey C S G O'ları. Skype adresiniz veya linkiniz. Ya ikisi de olmaz. Skype linkiniz veya Skype adresiniz olabilir. Fark etmiyor hani. Skype link adresi olmuyor. Yani ya gerek yok. Bir de üstüne bir link atmanız lazım. Hani videoda açıklamak için isim isim söylemeyelim. Bazıları isim söyleme, söylemesi için hani istemiyor. Biz de link söyleyelim dedik. Yani ben dedim daha doğrusu. İşte premium vermek için bu Skype adresini de vermeniz lazım arkadaşlar. Bunları e, kesinlikle dikkat ediyorum ve bunlara katılmayın direkt eliyorum arkadaşlar. Tek tek bakacağım tüm yorumlara. Tek tek yani hani bu yani işte sonuçta ben buraya, buna bir para harcıyorum. Buna para harcadığımdan dolayı bana da yazık, parama da yazık. Çünkü parayı nereden buluruz? Baba parası işte yani. Onlara da dikkat etmeliyiz. Bu ben YouTube'da gelişmek istiyorum ha. Acayip bir gelişmek istiyorum. Hani çok samimi olmak istiyorum sizlere karşı, her şeyimi anlatmak istiyorum falan o tür şeyler. Ee, dışarıda, e, içeriden de biraz ses geliyor, duymuş olabilirsiniz, bilmiyorum. Onları da ben sonra bakarız çaresine, neyse. Evet, bu videoyu atacağız ve bunları yorum atacaksınız. Son üç videoyu like atacaksınız arkadaşlar. Ee, son olarak demek istediğim şeyleri de ben tek tek şey yapayım. Hani bu, bu kanala yüzde yüz abone olması lazım abi. Yani bu kanal abone kasması lazım. Ee, ilk videomuzu attık. O ilk videoda like atmayı unutmayın. Sak like atmayı unutmayın. Bir de e, ben bu videoyu hem eski kanalımda hem yeni kanalımda paylaşacağım. Siz şimdi bu Facebook adresinizi kesinlikle paylaşmanız lazım. Bu başkaları görmesi lazım. Yani bu çok çok önemli bir şey. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. FlashpointTR'ye abone olmayı unutmayın. Flashpoint'ten herkese bye bye. Bye bye.